Hayır, evet. Bugün ateş edeceğiz sana, ateş edeceğim. Artık ölümsüzlüğe gitmiş canavar. Çünkü şimdi ben yerememezdi. Hayır, bana vurma. Mermisi bitmiş ya. Hayır ya, mermisi nasıl bitebilir? Birazcık da mermisi var o takım. Ama ateş edemeyecekti. Çünkü ama artık o saldırdı. Baya baya saldırdı ve çok kötü saldırılar yaptı. Ama öldü. Evet, onu öldürdü. Öldüremedi hala. Ve vuracaktı. Baya baya vuramadı ve kötü oldu. Çünkü ya sadece birazcık vurabilirdi ama çok kötü vuruşu ama son birazcık vuramadık. Abi yapma. Yine. Evet. Evet canım. Yapma artık. Ateş edemedim, olamazsın. Ya olamaz. Ne yapıyorsun ya? Aa, yapma artık. Gözünü seveyim, yapma. Bana kaç kere vuruyorsunuz ya. Bana neden vurdun? Neden bana vuruyorsun? Aa, yeter. Ve o kaçmıştı. Yani artık onu atmışlardı. Son yangıncı yangın açacaktı ve ölüyordu. O da. Onlar ölüyordu. Molotov vardı elinde ve yanacaktı herkes. Çünkü artık ölüm değiller. Ve son Backrooms bir canavarı artık yanmaya. Aa, hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl yanıyorum ben böyle? Aa, yardım. Diyorum, biliyorum, yapma. Çok özür dilerim abi. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Abi çok özür dilerim. Yapma artık. Bedelimi ödedim zaten, artık ben bir öleceğim. Hayır, yapma. Lütfen. Please. Hayır. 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 Olamaz. Hayır. Yaşayacağım. Çekeceğim mi? Hayır. Bad ending geliyor ve bad ending'ti. Yani good ending.